Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi Şubat TUS sonuçları açıklandı. Umarım hepiniz için hayırlı olmuştur. Bizler bugün TUS ikincisi Tümay Ak'la birlikteyiz. Hoş geldin Tümay.
Hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Ben Tümay Ak, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okuyorum, internüm.
Kaç net yaptın, kaç puan olarak bu başarıyı elde ettin?
iki yüz on iki nokta yetmiş beş netim vardı, yetmiş dokuz nokta yüz otuz üç puan aldım.
Pekala, tercih yapıyor olsaydın nereyi tercih etmeyi düşünüyordun?
Cerrahpaşa Dahiliye'yi düşünüyorum.
Ee, sınavda derece yapmayı planlıyor muydun?
E, açıkçası önceki Eylül TUS'unda da derece yapmış olduğum için bunda da kendimden iyi bir derece bekliyordum.
Ee, sınav anını nasıl geçirdin? Nasıl bir sınav yaşadın?
E, sınav anını kontrollü bir şekilde geçirmeye çalıştım. Yani çok fazla panik olmadan, zor soruları da önceki girmiş olduğum denemelerde edindiğim tecrübelerden iyi bir şekilde yönetmeye çalışarak geçirdim diyebilirim.
tusdata denemelerinin sana faydası oldu mu?
E, tabii ki oluyor. Yani sonuçta ilk defa bir sınava girdiğimiz ve o sınavın TUS olması başka bir şey. Önceden belli ba-, denemelerde ön-, deneyip yanıldıktan sonra kendi yöntemimizi bulmak, sınav anını kontrollü bir şekilde yürütebilme, e, yetisini kazanmak denemelerle olan bir şey.
Hı hı.
O yüzden mutlaka öneriyorum.
Hı hı. Ee, bu süreçte neden TUSDATA'yı tercih ettin?
E, çünkü tusdata, e, çok köklü bir kurum TUS işinde ve gerçekten bu, e, TUS sürecinde yıllardır başarısı belli olan bir kur-, kurum.
Hı hı.
O yüzden de ben de en iyi yerde olmak istediğim için TUSDATA'yı seçtim.
E, TUS çalışmaya ne zaman başladın?
E, açıkçası TUS çalışmaya profesyonel bir şekilde dördüncü sınıfta başladım. Çünkü, e, TUSDATA'nın prospektus kaynaklarını, klinik, e, branşlarını okudum ve offline'larda da, e, kadın doğum ve genel cerrahiye dinledim. Bu şekilde ve beşinci sınıfta derslerin hepsine katılım gösterdim canlı bir şekilde.
Hı hı.
Hiçbirini offline'a bırakmadım. Günü, günü gününe tekrarlarımı yaptım. Bazen kaçırmış olduğum yerleri de, e, mutlaka tamamlamaya çalıştım fırsatım olduğu sürece. Ve artı soru çözerek, e, yandal kitaplarını mutlaka çözerek bunu, e, buraya kadar getir-, getirdim ve şu ana kadar da, e, dört beş tekrar yaptım.
Hı hı. Hangi kaynaklardan yararlandın bu süreçte?
E, TUSDATA'nın konu ve soru kitaplarından yararlandım sadece. Onun dışında, e, başka bir kaynağa gerek duymadım.
Hı hı. Son olarak e, TUS'a girecek olan arkadaşlara tavsiyen var mı?
E, tavsiyem mutlaka, e, kendi disiplinlerini oluşturup, bunda tabii ki girdikleri denemelerde başarılı olabiliyorlar mı? Eğer olamıyorlarsa eksiklerine dönüp yeniden kendilerine başka bir çalışma programı yapıp ve yükselişlerini takip ederek kendi çalışma sistemlerini oluşturmalarını öneriyorum.
Ve artı son zamanlarda e, TUS'ta özellikle klinik branşlarda e, sadece kitaptan değil de kliniğe biraz daha katılım gösterip nosyon kazanmamız gereken sorular sorulduğunu görüyoruz. Bu açıdan da üçüncü, dördüncü sınıftan itibaren stajlarını da çok iyi değerlendirerek, klinikte de e, öğrenmeye çalışarak gerçekten konuları e, pekiştirmelerini öneriyorum. Ve de e, sorulara, e, yan dal sorularına çok önem vermelerini öneriyorum.
Hı hı.
Yan dalda özellikle son bir iki yılda çıkmış olan soruları çok ayrıntılı analiz etmeleri gerekiyor. Yani sadece o soru değil, o sorunun etrafında o konudan neler sorulabilir diye düşünerek çalışmak önemli.
Hı hı.
Ve de e, dediğim gibi çok disiplinli ve düzenli bir şekilde her gün mutlaka az da olsa çok da olsa çalışmak gerekiyor.
Tekrar etmek. Eklemek istediklerin var mı?
Öncelikle aileme çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte beni buraya kadar getiren. Onun dışında okulum Cerrahpaşa'ya çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte çalışan, özellikle derecede ilk onda bulunan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve de özellikle tusdata ailesinde Sami hocama ve Ersin hocama çok teşekkür ediyorum.
Tekrar hayırlı olsun. Deneyimlerini arkadaşlarınla paylaştığın için biz de sana çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.